UTest UTS 2060 Otomatik Direkt Kalıntı Kesme Test Cihazı. Cihazın dijital hız kontrolü ve veri toplaması BC100 dijital kontrol ünitesi ile sağlanmaktadır. Servo motor ile hız dakikada 100 binde 1 mm ile 9 mm aralığında ayarlanabilir. Cihazda 5 kN kapasiteli yük hücresi, 25 mm kapasiteli yatay deplasman ölçüm sensörü, 10 mm kapasiteli dikey deplasman ölçüm sensörü bulunmaktadır. Cihaz, UTest bilgisayar yazılımı ile birlikte set halindedir. Farklı test tekniklerinden dolayı kesme kutusu takımı, ağırlık seti, numune kesici ve numune itici aparat ayrıca sipariş edilmelidir. Deneyden önce yükleme kolu, numuneye uygulanacak dikey yük hesabına göre 1/9, 1/10 veya 1/11 oranına göre bağlanır. Numune kutusunu çıkartmak için dikey deplasman ölçüm sensörü kenara çekilir. Cihazın alt tarafında bulunan numune kolu karşıt yükü döndürülerek ağırlık merkezinin numune üzerinde olması sağlanır. Bu işlemden sonra yükleme kolu vida yardımıyla kaldırılır ve numune kutusu üzerindeki etkisi sıfırlanır. Numune kutusu üzerindeki düşey ağırlık kolu gevşetilir. Numune kutusunun arkasında bulunan sıkıştırma vidaları gevşetilerek numune kutusu çıkartılır. Numune kutusu sabitleme vidaları yardımıyla sabitlenir. Minimum 3 set numune hazırlanır. En alttan sırasıyla oluklu plaka, poroz taşı, filtre kağıdı, numune, filtre kağıdı, poroz taşı ve en üstte arka yüzü oluklu yükleme bloğu koyulur.
Load cell sabitleme vidaları gevşetilir. Cihaz direkt kesme modunda çalıştırılır. BC üzerinden yukarı aşağı ok tuşları kullanılarak su havuzu uygun konuma ayarlanır. Numune kutusu su havuzu içerisine yerleştirilir ve su havuzu arka sıkıştırma vidaları yardımıyla sabitlenir. Düşey yükleme vidası numune kutusu üzerine ayarlanır ve vidası boşluk kalmayacak şekilde sıkılır. Dikey deplasman ölçüm sensörü vida üzerine şişmeyi ve çökmeyi okuyacak biçimde hafif basılı ayarlanır. Yatay deplasman ölçüm sensörü su havuzu üzerindeki ayarlı vida üzerine her iki yöne okuma alacak şekilde ayarlanır. Arka sabitleme vidaları boşluklar alınarak sıkılır. Konsolidasyon deneyi yapılacak ise su havuzu su ile doldurulur. Bilgisayar üzerinden UTest direkt kesme programı çalıştırılır. Yeni dosya açılarak deney ismi yazılır. BC üzerinden sırasıyla 1, 2 ve 3 tuşlarına basılarak sensörler sıfırlanır.
Ayarlar menüsünden grafik eksen ayarları ayarlanır. Bu işlem deney esnasında da yapılabilir. Ayarlar menüsünden test tipi seçilir. Bu seçeneklerden kırılmaya kadar git seçeneği seçildiğinde girilen hızda numunede maksimum yükte belirli azalma olduğunda cihaz otomatik olarak deneyi sonlandırır. Belirli mesafeye kadar git ve geri dön seçeneği seçildiğinde girilen hızda cihaz girilen mesafe kadar gider ve başlangıç durumuna geri döner, testi sonlandırır. Belirli mesafeye git seçeneği seçildiğinde cihaz girilen hız ve mesafeye kadar ilerler ve deneyi sonlandırır. Bu deneyde 0.01 mm bölü dakika hızla 6.35 mm cihaz gidip duracaktır. İlk deney için numune No 1 seçilir. Normal yük, numunenin üzerine kesme işlemi sırasında uygulanan yüktür. Örnek olarak 1 kilogram yük asıldığında konsolidasyon kalı 1/10 oranına bağlı ise ve yerçekimi ivmesi ile bu rakamları çarptığımızda bulacağımız sonuçta bu değer buraya yazılır ve cihaz otomatik olarak normal gerilmeyi hesaplar. Numune tipi seçilir ve ölçüleri girilir. Numune kutusu üzerindeki vidalar çıkartılır. Yükleme kolu üzerine ağırlık asılır ve vida gevşetilerek düşey yükün numune üzerine uygulanması sağlanır. Düşey deplasman sabitlenene kadar beklenir ve test menüsünden başla seçilir. Cihaz girilen hız ve mesafe kadar kesme işlemini yapar ve deneyi sonlandırır. İlgili noktaları grafik üzerinden işaretler. Deney bittiğinde dikey deplasman ölçüm sensörü zarar görmemesi için kenara kaydırılır. Yükleme kolu vida yardımıyla kaldırılarak numune üzerindeki düşey yük boşaltılır.
BC100 üzerinden Return tuşuna basılarak cihazın başlangıç konumuna gelmesi sağlanır. Deneyi tamamlanmış numune çıkartılır ve 2 numaralı numune cihaza yerleştirilir. Program üzerinden numune No 2 seçilir. Asılacak olan yük arttırılır ve normal yük tekrar hesaplanır. Birinci numunede yapılan işlemler tekrar edilerek deney başlatılır. 2 numaralı örnek ile deney tamamlandığında 3 numaralı örnek cihaza yerleştirilir ve normal yük arttırılarak numune No 3 seçilerek deneye devam edilir. 3 deneyin sonunda özet sekmesi seçilerek tepe değerlerinden ve kalıcı değerlerden kohezyon ve kohezyon açısı görüntülenir. Dosya üzerinden rapor seçilerek deney raporu çıktısı alınmaktadır. UTEST UTS 2060 Otomatik Direkt Kalıntı Kesme Test Cihazı.